Abi Hazine ve Maliye Bakanı bugün asgari ücret görüşmelerinde asgari ücretliye, emekliye, memura, fakire, fukaraya ne verilse hakları, haklarıdır dedi. Neler söyleyeceksiniz? Yani bu ifadeler doğru bir ifade mi? Sadaka verir gibi.
Ya onlar zaten sadaka gibi veriyorlar. Allah razı olsun yani sadaka olarak veriyorlar bize. Ama ilk seçimde o sadakayı biz karşılığını vereceğiz inşallah.
Peki bu önümüzdeki işte Aralık ayının sonunda belli olacak asgari ücret. E, ne bekliyorsunuz? Ne umut ediyorsunuz?
Yani ya arkadaş ben zam istemiyorum ama malzemelerde zam gelmesin. Aldım yani yiyecek gıdaya da zam gelmesin. İşte doğalgaz şu anda benim on beş günde bin lira geldi. on beş günde bin lira geldi. Aldım maaş yedi bin beş yüz lira. E, bin beş yüz lira kredi borcum var. dört tane insan bakıyorum. Yani Allah sonumuzu hayretsin.
Bu e, Hazine ve Maliye Bakanı'nın bu üst perdeden e, kullandığı ifadeleri nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Berbat, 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 berbat. Min, yani insanların aklınla dalga geçiyorlar.
Yani o kendi tasarrufunda ama yani söylenecek bir şey yok. Durum ortada. Her şey ortada.
Hayat pahalılığıyla alakalı mı söylüyorsun?
Tabii ki. Buyur bez.
Mesela şu aldıkları ne kadar?
Şu aldıkların şurada baktığın zaman bin lira.
Ne var kardeş burada bin liralık ya?
Buyur abi kendin say işte bak.
Bilmiyorum işte bir çocuk bezi var galiba.
Bak abi bak. Bak çocuk bezi var. Bak ekmek.
Ekmek var.
Ekmek düştü. on lira.
Ekmek var.
Bak bir tane ekmek var. Bak burada beş tane boxer var. Çocuk boxer'ı yüz lira.
Evet.
Daha bir şey söyleyemem bak.
Şu aldıklarım bin lira.
Çocuk şu aldıklarım bin lira. Şu bez sadece iki yüz lira.
Evet. Peki işçi misin, memur musun?
İyiyim abi.
Kaç para maaş alıyorsun?
İşte abi biraz üstüne evim kira değil çok şükür ama borç.
Yani asgari ücretin üzerinde mi alıyorsun? Evin kira mı?
Kredi.
Borcun var mı?
Tabii kredi ödüyoruz.
Eyvah. Peki önümüzde bir seçim söz konusu.
Nasıl yetişsin?
Nasıl değerlendiriyorsun? Kararını verdin mi? Ne olacak?
Abi kararı vermek mümkün değil.
Neden?
Abi nasıl karar? Öteki aynı, o ondan aynı. Hepsi birbirinden kötü.
Peki AK Parti'ye mi oy vereceksin? Ne yapacaksın yani? Nasıl bir karar verdin? Nasıl bir aşamadasın? Ne düşünüyorsun?
Ya ona, ona da vermeyeceğim.
AK Parti'ye vermeyecek misin?
Vermeyeceğim abi.
Peki kime oy vereceksin?
Kimse <laughs> kime oy vereceğimi de bilmiyorum.
Allah Allah. Kararsızsın yani.
Kararsızım abi.
Eyvah.
Nasıl karar vereceğim böyle? Gelecek düzeltecek mi peki?
E, denenmemişin düzeltemeyeceğini nereden biliyorsun?
Gelecek olan. Abi on senedir kaybediyorsun. Bari gençlere yol ver, çekil. Senden sonrakilere yol ver, belki gelir. Ona Kılıçdaroğlu'nu kastediyorum.
Yani kimi kastediyorsun? Kılıçdaroğlu'nu mu kastediyorsun?
Bırak bari öteki başkası gelsin. Genç biri gelsin. on senedir kaybediyorsun. Yani yenilen alan pehlivan, yenilen pehlivan güreşe doymaz hesabı. Bırak bari ya, şeye altındaki adam gelsin, başka biri gelsin, onu deneyelim. Sen kaybediyorsun işte.
Kardeş, Hazine ve Maliye Bakanı bugün asgari ücretliye, emekliye, E, fakire, fukaraya ne verilse azdır ifadelerini kullan, kullandı.
Evet.
Asgari ücret görüşmeleriyle ilgili sorulan sorunun üzerine. Neler söyleyeceksin?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Herkes oturduğu koltuktan bu dünyayı mükemmel bir şekilde görüyor. Yanlış anlamayın. Ben şu an yirmi üç yaşındayım ve evlenmeye çalışıyorum. Aldığım para beş bin beş yüz lira. Şu an istedikleri kira dört buçuk liradan aşağı bir kira yok. E bunun mobilyası, elektriği, suyu, beyaz eşyası. Hani şu an bir genç tek başına evlenmeye kalksın evlenemez. Sigara içiyorum. Diyorlar ki neden sigara içiyorsun? Cebindeki paran kalsın. Ya su içiyorum, su içme. Hani bu insanlar artık nefes alamayacak hale geldi. Hani bir nokta var, o noktanın şu an üstüne çıktılar. Hani bundan sonra zaten hiç iyi bir günler beklemiyor bizi. Hani böyle devam etmemesini umut ediyoruz ki bu yapılacak asgari zam, asgari ücret zammında da insanların beklediği tutar aşağı yukarı aynı. sekize sekiz buçuk. Ama gelecek rakam fix. yedinin üstüne çıkmayacaktır bu rakam. İnsanlar gene hayal kırıklığı ve yoksulluk içinde devam edecektir. Hani söyleyeceklerim bu kadar.
Hazine Bakanı'nın bu üst perdeden kullandığı ifadeleri nasıl değerlendiriyorsun? Yani fakire, fukaraya, emekliye, işçiye, memura ne verilse azdır. Efendim karınlarını doyurmak gibi değerlendirildiğinde.
İşte Semin dedim ya abi, yanlış anlamayın.
Sadaka gibi değerlendirildiğinde.
Diyanet Başkanı son model araçlarla gezer. Maliye Bakanları son model araçlarla gezer. Rahat koltuklarında, sıcak evlerinde oturur. Ama vatandaşa verdikleri para sadaka gibi gözükür onların gözünde. Hani çok bir değeri olmaz onlar için. Hani onlar dışarıdan baktığında aa der sekiz bin lira maaş oluyor yeter. Ama yetmiyor. Biraz da gelsinler bizlerle aynı şartlarda yaşamaya çalışsınlar. O zaman kendileri zaten dile getirirler abi.
Evet, biraz öyle olmuş gerçekten, yani çok gereksiz. Çünkü asgari ücretle geçinmek şu dünyada gerçekten çok zor ve hani bunun söylenmesi, hani siz azla yetinin biz çoğu yiyelim gibi olmuş sanki. Gerçekten hiç hoş olmamış. Şunu düşünüyorum da kendi ülkemizde Suriyelilere yapılan bu haksızlıktan dolayı, yani haksız, ya haksızlık demeyeyim, bize haksızlık, onlara haklılık oluyor. Onlara her şey yapıp da biz niye her şeyden mahrum kalıyoruz? Devletimize bunu sormak istiyorum.
Peki siz geçinebiliyor musunuz? İş çalışıyor musunuz?
Evet, çalışıyorum, nakışçıyım ben. sekiz saat çalışıyorum. Asgari ücretle çalışıyorum. Ama inanın ki geçinemiyoruz. Çünkü imkansız, kiralar olmuş iki iki buçuk lira. Ayrıyeten hani her şeyden mahrum kalıyorsunuz, eksik.
Peki evli misiniz, bekar mısınız?
Hayır, bekarım.
Annenizin yanınızda kalıyorsunuz, anne babanızla yaşıyorsunuz.
Evet, anne, annemle, evet babamla yaşamıyorum. Annemle kız kardeşimle yaşıyoruz. Evde tek çalışıp ben bakıyorum. Ayrıyeten pazar günleri de mesaiye kalmak zorunda kalıyorum ki yine yetmiyor. Yani bunun hesabını nasıl verecekler? Çok merak ediyorum.
Peki seçimler yaklaşıyor. Neler düşünüyorsunuz? Ne düşündünüz? Kararınızı verdiniz mi?
Karar verdik de ak Parti gerçekten önceden seviyorduk da şu anda yaptıklarına bakınca ona oy vereceğimi düşünmüyorum.
Daha önce verdiniz mi?
Evet, verdim.
Pişman mısınız?
O zaman değildim ama şu an evet pişmanım.
Valla şimdi zaten ülkenin durumu belli.
Ondan sonra eee, şöyle söyleyeyim. Asgari ücret değil yedi sekiz yapsalar on lira da yapsalar bu millet kurtarmıyor. Ama dediğiniz şekilde ne yazık ki genel yani bu ya kelimeler yakışmıyor. Yakışan bir kelime değil. Asgari ücret bugün yağa şekere nasıl zam geliyorsa aynı şekilde asgari ücrete de gelmesi lazım. Gelmediği takdirde bu millet böyle sürünmeye devam.
Peki ne olacak abi sizce? Tahmininiz ne asgari ücretle ilgili?
Tahminim yani ben sana söylüyorum bugün sekiz değil on lira da olsa kurtarmaz. Ben kendim tek başıma çalışan bir insanım. İki tane üniversiteli okutuyorum ve yedi lira maaş alıyoruz.
Geçinebiliyor musunuz?
Geçinemiyoruz vallahi, borcu her tarafı.
Borcunuz var mı?
Geçinemiyoruz yani.
Yaklaşan bir seçim var. Ee, neler düşünüyorsunuz?
Şimdi ya seçimler şimdi adil bir şekilde zaten seçimler yani anlayışlı bir şekilde yapılmıyor. Eşit bir şekilde yapılmıyor. Seçimlerde herkes kimse kimseye saygı duymuyor. Ne muhalefet iktidara ne iktidar e, muhalefete seçim duyduğu bir şey yok. Şey saygı duyduğu bir şey yok. Önemli olan iki tarafında her bir her iki tarafında birbirleriyle saygılı bir şekilde eşit koşullarda seçimlere gitmesidir.
Abla, abla geçinebiliyor musun? Geçinebiliyor musun?
Valla geçiniyoruz da bizde çalışan fazla. O şekilde geçiniyoruz. Yani birimizin emekliliği var, birimizin efendim birimiz e, çalışıyoruz, öbürü çalışıyor falan. Çalışan fazla olunca geçiniliyor ama e, tek kişinin geçinmesi biraz zor.